AKDUMAN Prodüksiyon'un hazırlayıp sunduğu yepyeni bir tanıtım programıyla karşınızdayım sevgili izleyenler. Tanıtım programımızın ana teması tarihsel tanıtım olacak. Denizlerin Fatihi Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatını ele alacağız. Yakında başlayacak olan Barbaros dizisi hakkında da detaylı bilgi vereceğim. Barbaros dizisi ile gerçek tarihi arasındaki bağlantıyı inceleyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin ilk kaptanı deryası Barbaros Hayrettin Paşa, vefatının üzerinden asırlar geçmesine rağmen hala tarihteki sayılı denizcilerden biri olarak görülüyor. Barbaros Hayrettin Paşa, Vardar Yenilgisinden Midilli'nin fethi sonrası buraya yerleşen Sipahi Yakup Ağa'nın oğlu olarak 1478'de dünyaya geldi. Asıl adı Hızır Reis olan Barbaros Hayrettin Paşa'ya Yavuz Sultan Selim tarafından dinin hayırlısı anlamına gelen Hayrettin adı verildi. Ağabeyi Oruç Reis'e kızıla çalan sakalı yüzünden Barbarossa adını veren Avrupalılar, Oruç Reis'in vefatının ardından küçük kardeşi Hızır için de bu ismi kullandı. Barbarossa Türkçe'de Barbaros olarak ifade edildi. Katıldığı savaşların kronolojik sıralaması şöyle. 1519'da İspanya donanmasına bozguna uğrattı. 1530'da Cezayir'i yeniden ele geçirdi. 1534'te Tunus'u ele geçirdi. 1536 ve 37 yıllar arasında Ege Denizi'ndeki bütün Venedik adalarını fethetti. 1538 yılında Preveze Deniz Savaşı'nda Haçlı donanmasını yendi. 1543 yılında Kutsal Roma Cermen İttifakı'nı yenerek Nice'yi aldı. Gelelim Osmanlı döneminin dev ismi olan Barbaros Hayrettin Paşa'nın hayatının canlandırılacağı diziye. Osmanlı devrinin dev isimleri dizide olacak. Bu dönemin deniz gücünü kanıtlayan ve kendini birçok konuda kanıtlamış olan Barbaros Hayrettin Paşa daha döneme damga vurmuştur. Dizide Barbaros Hayrettin Paşa rolü için Engin Altan Düzyatan düşünüldü. Engin Altan bu zor görev için ilk başta olumlu bakmadı. Ancak kısa süre içinde rolü kabul etti. Dizinin başrolünü Ulaş Tuna Aslantepe ile paylaşan Engin Altan Düzyatan, Hayrettin Paşa'yı değil, abisi Oruç Reis'i canlandıracağı gelen bilgiler arasında. Daha önce 5 sezon boyunca başrolünde yer aldığı Diriliş Ertuğrul'la büyük bir üne kavuşan ve canlandırdığı karakterle özdeşleşen Engin Altan Düzyatan Barbaros dizisiyle kalitesini konuşturacağı düşünülüyor. Bana göre dizi ile gerçek tarih arasında kurgusal farklılıklar olacak. Gerçek tarihte yaşanmamış, dizide yaşanılabilir olaylar gerçekleşebilir. Akduman Prodüksiyon'un hazırlayıp sunduğu Bir Tanıdım programının sonuna daha gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki programlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.